Herkese selamlar sevgiler dostlar. 4000 TL bakiyemiz var. Crazy Time'a geldik.
Mainly about the numbers and number one.
Şansımızı burada deneyeceğiz. Bu sefer ne yapacağım abi?
I really love, and we have a lot of that type of players.
Bu sefer ne yapacağız biliyor musunuz? 5 gelmiş zaten burada. Bu sefer ben 1 2 5 yapmayacağım.
4,171 victories, we are top winner. Guys, just according to the chat, sometimes it's not visible, but it's like a crazy time, it's crazy chat.
Şöyle hem fazla zarara girmeden 100-100 girelim, ufak ufak takılalım kendimize.
Yeah, but well, it's only 7% of the people who's playing really in a crazy time using the chat.
Maksat muhabbet olsun. İnşallah güzel bir kazançla buradan ayrılırız.
Yeah, and the rest of the people, as great as me, myself, and I player.
Kasino Muhabbet, Kasino Rekabet ve Slot İsabet kanalları bana aittir dostlar. Kasino Muhabbet kanalımda Yes of Olympus videomda 2 kişiye 250 TL papara çekilişim var.
I mean, yes, stay happy, sleep responsible until you're having fun in a game, playing it.
Katılmak isteyen videonun yorumlar kısmına papara numarasını, adını, soyadını yazıp kanala abone olsun.
When it stops, just take a break, TX Pachinko. And then maybe when you will join again, it's going to be great, great win for you.
Çekilişi beklesin. Çekiliş sonuçlarını da yarın açıklayacağım. Şimdiden kazananlara bol şans. İnşallah bize de güzel bir şeyler gelir. Haydi yavrum gelsin.
Staying open-minded.
Şunlar, onlar, cash hunt'lar, coin flip'ler.
So, GGR, I don't use the chat because no one answered me.
Dur dur dur. Yok yok, belli oldu. Belli oldu.
What was the question? Excuse me, our chat is super fast, guys, and from 20 messages, I have time to read only 2 of them, so I might miss the question.
Buradan ekmek çıkmadı. Gelir gelmez 500'lük olduk anasını satayım.
But yet again, especially if it's connected to the game, don't hesitate to ask it again.
Hiç sevmem. Hiç sevmem, hiç sevmem.
3,108 victories, France, you're the top winner.
Zararla başlamak hiç iyi gelmez.
Let's go. Yeah, we need to have actually the separate chat.
Neyse yine her zamanki gibi ilk elin günahı olmaz
For example, constantly when we're having a number streak, there are people are exploding in chat, right?
lafıyla devam edeceğiz.
So we need to have two different chats for normal chat and explosion chat.
Hadi yavrum çevir gelsin, güzel bir şeyler gelsin.
And then it will be absolutely great.
Moralimizi bozma, güzel bir kazanç buradan elde edelim.
5x in Pachinko.
Pachinko 5x
I imagine one chat will jump like that as our main one, and another will be like conversations about the tea, about the weather, whatever what, right? Okay, guys, this number one, I guess, isn't it?
hikaye. Bu elde hikaye.
Yeah, number one, second time in a row, we're still in the same streak. Countdown, 3,024 victories, Frankie, you're the top winner, but already for the last 15 minutes, well, actually a bit less, we haven't seen a bonus from this.
Bu elde hikaye çıktı. Binlik olduk. Tekrardan bir 500 daha.
We need Ganesh, hello, nice to see you. And Cloudy, hi. Let's talk about weather. Nah, there is nothing to talk about <laughs> today. It's actually a super rainy in Latvia. I hope in your country it is much better, better, better.
Hadi oğlum güzel bir şey gelsin. Pachinko 4x.
For excellent friend.
Hadi ama.
And someone keep getting fives. Me either. Kinda, I'm slightly in profit in my imagination right now because I'm placing my best.
Lan gir şu Pachinko'ya dur. Ya durmayacak belli ya. Dur lan dur.
Look at this beautiful numbers.
Allah'ına kurban senin.
Let's go.
Senin Allah'ına kurban.
That's again a great comeback from Pachinko, guys.
Senin Allah'ına kurban be.
We need to believe that we're going to hit the highest multiplier.
Senin Allah'ına kurban. 100 TL ile girdik Pachinko'ya, 4x geldi yavrum.
And then it will happen. Hello, number one in Asia. It's nice to see you. Welcome to Pachinko.
Aslanım benim Crazy Time.
And that's a beautiful wall.
Şimdi
But soon you Will remember, maybe someone haven't noticed that, but guys, we have a 4x multiplier, a little gift from the top slot.
Şimdi bakalım şansımıza ne gelecek.
So it might be even more fun than we thought.
Daha yüksek X'ler 35, 40, 50, double.
Look at that, 3 doubles plus a 4x.
3 tane double.
And now that looks fantastic. What is a higher multiplier?
Haydi oğlum.
200x, I guess. Okay. Hello, ladies and gentlemen.
Şuraya gel lan.
200x, it's time to hit it.
Lan şuraya gel be.
Now we need a double. Whatever it was, but something good.
Nereye geliyorsan gel be.
Good luck.
Güzel bir kazanç olsun be.
Now the question is, can we hit red 140x, ladies and gentlemen?
Gel yavrum gel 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 buraya gel gel. Hafif sağ. Biraz sol yap, sol yap, sol yap, sol yap, sol yap. Süper.
We got
Süper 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 be. Süper be. Süper, işte bu kadar be.
you did it.
İşte bu kadar be. Çok güzel abi. Benden bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
6,205 victories, Synchro, your top winner with the 70K.
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İnşallah siz de güzel bir kazanç elde edersiniz.
70K.
100 TL ile 14.100 TL süper istediğimiz oldu bu sefer.
That was good. Okay, ladies and gentlemen, let's continue.
Taktiğimizi değiştirdik. Güzel bir kazançla buradan ayrılıyoruz. Umarım siz de güzel güzel kazançlar elde edersiniz. Oynadığım güvenim sitenin linkleri aşağıda yorumlar kısmında sabit.
Now, let's try to hit the streak of bonuses.
Gönül rahatlığıyla girip inceleyebilirsiniz.
We had a streak of numbers. Now,